Alttan ısıtma sistemi strafor döşemesi. Tırnaklarını birbirine geçirekten düzgün bir şekilde sıraları şaşırttırmadan tek tek döşüyoruz. Gördüğünüz gibi tırnakları geçiriyor arkadaş.
Tabii tırnaklar nakliye esnasında içinden geçmiş.
Evet, e, malzeme e, bayağı bir zamandır inşaatta duruyor. Ar- İnşaatçı arkadaşlar sağ olsunlar.
İçinden geçmiş.
Tırnaklarını kırmışlar. Straforları sağdan sola atmışlar işte bir şeyler yaptıkları için. Kırılan dişlerden dolayı biraz zor olsa da bir şekilde başardık.
Başardık.
Gördüğünüz gibi böyle bir alanımız var. Nasipse yarın buranın alttan ısıtma tesisatına başlayacağız. Dört kattan oluşan bir yer burası. Üç katın straforunu yaydık. Bu dördüncü kat. Yeni işimiz alttan ısıtma döşemek. Gördüğünüz gibi e, straforlarımızı döşedik. E, arkadaş strafor döşemeye devam ediyor. Bir yandan dolaplarımızı yerleştirdik. Bu şekilde straforlarımızı döşedik. Şu kalan parça yerleri de, de tabii ki e, parçalardan çıkan parçalardan straforla tamamlayacağız. Daha sonra döşemeye geçeceğiz nasipse. Döşememiz başlamıştır.
Ne diyorsunuz?
E, yerde alttan ısıtma döşeme yapıyoruz şu anda.
Tabii şimdi
Bu şekilde on santim on iki santim aralıklı bir şekilde döşüyoruz. Gerek bu şekilde. Bu şekilde. Orası balkon zaten. Oraya döşeme istemediler. Ve nihayet son. Döşememiz bitti.